La Çankırılılar, size bir şey söyleyeceğim bana. Bir daha söyle bakayım.
Şimdi kime gönderiyorum ki?
Bura Yozgat. Çankırılılar yani ne kadar geri kalmışız. Bir Yozgatlı bile biz Çankırı'dan haber olmadığını anlasınlar.
Ben Çankırı Çorum'un ilçesi olarak biliyorum.
Biliyorum. Yani bunu böyle biliyorsun.
Evet, böyle biliyorum.
Bunda senin mi suçun var, Çankırılıların mı suçu var?
Benim olabilir ya.
Niye senin olsun can? Sen Çankırı deyince aklına...
Çorum geldi.
Mesela Çorum geliyor. Çankırı deyince aklına hiç dünyada bir ürün gelmiyor mu?
Yok abi.
Tuz nerede? Türkiye'nin en büyük tuz nerede? Madenleri. Çankırı'da.
Tuz.
Tuz tabii. Kaya tuzu Türkiye'nin her tarafına nereden dağılır? Çankırı'da. Mesela bunu tanıtamamışız. Mesela tanıtsalar başımızdakiler, sen insanın aklına tuz her gün kullandığın bir alet değil mi? Malzeme. Aklına gelir ama tanıtamadığı için sen duymuyorsun Çankırı'yı.
Doğrudur abi.
Değil mi? Başka ne var Çankırı'da olan?
Bilmiyorum. Benim hiç bilgim yok abi Çankırı'da olan.
Hiçbir bilgim yok. Yozgat'ta ne çıkar? Yozgat'ın nesi meşhur mesela? Da ünlü olmuş da Yozgat. Çankırı'nın tuzu olduğu halde ünlü olamamış Çankırı. Yozgat'ın nesi meşhur?
Meşhur olarak hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ama herkes tanıyor Yozgat'ı. Sen de tanıyorsun.
İşte hani tanıyorum, bilmiyoruz.
Ama sen bir Yozgatlı olarak o Çankırı'yı tanımıyorsun.
Evet abi.
Niye acaba?
İşte demek ki gitmemiş olabilirim.
Ya ilgisiz bir adamsın.
Ama hafriyatçıyım, kamyon şoförüyüm.
Değil mi yani? En azından duymam lazım diyorsun.
Evet, evet. Yani gidip gelmem lazım diyorum.
En azından
Mesela Çorum'a işim düştü. Çorum'a gittik geldik.
Çorum'un il olduğunu öğrendin.
Evet.
E o zaman sen Washington'a gitmedin. Washington'un koca bilmiyor musun?
Yok. Yok oraları bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Gittiğin yerin biliyorsun. Sen de o zaman bir sıkıntı da. Türkiye'nin %70'i zaten senin gibi. Vallahi bak. Çankırı'yı bilmiyorlar.
Doğrudur abi. Ben Çorum ilçesi olarak biliyorum.
Onun suçu bize ait. Tamam. Bu tarafta Çorum'un ilçesi olduk.
Çorum Çankırı.
Şeye de gidersin, Ege tarafına da gidersin, Ankara'nın ilçesi. Çankırı Çankaya falan diyorlar. Ya kardeşim Çankırı bildiğiniz bir il.
İyi.
150 bin nüfusu var.
O zaman bizim eksikliğimiz olabilir abi.
Yok bizim eksikliğimiz, biz tanıtamıyoruz. Senin ne eksikliğin olabilir yani?
Ben şimdi Çankırı deyince direkt önce aklıma Çorum geldi.
Ünlü. Mesela Türkiye'nin en hızlı ne aydandı? Bir atletimiz vardı. Bir kadın. Kız. Ünlü bir yarışçıydı. Tanıtamadık yeteri kadar. Çankırı hiçbir şeyini güzel tanıtamaz. Mesela elek deyince aklına ne geliyor?
Elek.
Elek.
Ya bak şimdi elek deyince bizim...
Kum ocaklarında
A bak o. Şimdi bize elekçi derler ama bizim hiç eleğle alakamız yok. Elek olmazsa dünyada hiçbir malzeme ayrıştırılamaz.
evet araştırılamaz.
Halbuki eleğin merkezi olması lazım Çankırı ama yok işte yani. Niye yok? Bizim Çankırı'nın adamı küçük olsun benim olsun diye düşünür her zaman. Anladın mı?
Doğrudur abi.
Küçük olsun benim olsun. Bir yere girdi ya illa oranın teknolojisi onun olacak. Bizim git mesela hep bir köyümüz kuru yemiştir. Bir köyümüz kanevercidir. Hep birbirinden ayrılırlar. Hep beraber yan yana gelemediğimiz için küçük. Anladın mı?
Anladım abi.
Bak şimdi şuraya geldik. 8-10 firma gezdik. Hepsi yerli firma. Buranın firması. Yozgatlıların kurduğu.
Şimdi aydınlandım ben.
Bizim Çankırı'nın organizesine git. Bir tane Çankırılı bulamazsın.
Sanayide.
Sanayi yok. Organize sanayide. Hepsi dışarıdan gelen adamlar.
Buradan sanayide.
Bir tane mi Çankırı sanayicin olmaz ya? Bak aha geldik koca yatak fabrikası. Ne biçim Çin gibi la bunlar. Ben makine kuru veriyorum bu adamlara. Bir de şu kalıplarını yapıyoruz. Gece giderken buradan 2 tır 3 tır gidiyor. Sabahleyin geliyoruz yine 2-3 tır gidiyor. 24 saat ya çalışıyor adam. Çin işte yani. Bak hepsi Yozgat, adamın arabasına bak.
İhracat yapıyor.
Bizim Çankırı'da hiç öyle bir araba ne arasında böyle bir. Nasıl alacaklar öyle bir araba? Ondan ne var?
Bu şey bu yok.
Ondan vardı da şuradan şuradan bak.
Bu şey spor arabası.
Selbek 400.
Adam stres atmak için bundan dağlara çıkıyor.
Adam bundan geziyor. Ha.
Amaç ne?
Deli mi la buranın sahibi biraz?
Stres atmak için. Sen tanımıyor musun Faysal Bey'i?
<laughs> Tanıyorum da yüzüne diyemiyoruz yani.
He? Evet,
Deli gibiymiş.
senin düşündüğünü ben de düşünüyorum.
Aynı benim gibi ama bu arada bizi de dinliyor, haberin olsun bak.
Evet. Gitti mi diyor. Nerede acaba?
Vallahi. <laughs>
Çok hareketli.
Hareketli değil mi yani? İşin rast gelsin Yozgat. Bir de öğrendin mi Çankırı'nın nere olduğunu?
Öğrendim. Artık bundan sonra artık bilirim. Tuzumuz meşhur.
Çankırı'nın il olduğunu biliyorum. Ha.
Tuzumuz bir de elekli mi elek?
Elek. Ha. Başka bir şey yok.
Elek yaparsınız. Nohut, mercimek eleği de yaparsınız patozlara.
Her şey yok lan, yaptığımızdan yok. Eskiden sanattı orada da şimdi yapan yok yani.
Kalmamış. O zaman ben özür dileyim abi.
Yok yani ben özür diliyorum sana Çankırı'yı bizimkilerin tanıtamadığı için. Ama sana öğrettim şimdi Çankırı'yı.
Evet öğrendim artık şey.
Türkiye'nin kaçıncı ili?
Plakası 18.
18. ili.
18 Çankırı, 19 Çorum. Tamam öğrendim.
Kuzeybatı, Kuzeydoğu Ankara istikametine düşer.
Kuzey Batı.
Kuzeydoğu.
Kuzey Doğu. Sıra.
Evet, Ankara'nın kuzeydoğusuna düşer. Karasal iklime sahiptir. Son ilçeleri Orta Karadeniz iklimine sahip. Yağış olarak öyledir. Anladın mı? Türkiye'nin en soğuk ilçesine sahiptir.
Peki bizim
Türkiye'nin en soğuk ilçesi nere?
köyün son ilçesi Kars.
Nakars. Sen bizim köyde geldin mi? Götü donar adamı.
Öyle mi? <laughs>
Tabii. Tuvalete 3 günde bir gidersin.
Soğuktan.
Soğuktan. <laughs>
İyi, iyi. Röportaj yaptım bu arada.
İyi hadi bakalım.